Merhaba arkadaşlar, bugün sizler bugün sizlerle birlikte ejderha nasıl eğitilir oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere. Ejderhamı yavaş yavaş böyle büyütmeye çalışıyorum. Kardeşimle oynuyorum arkadaşlar. Az önce yanım. Aa bak şu an arkamda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın.
Şimdi şu beş yüz metrelik yere gideceğiz arkadaşlar. Halkalardan geçeyim. Oyunu bilmiyorum. Yeni oynuyorum arkadaşlar. Yani cidden yeni oynuyorum. Aa burada soru işareti var. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Aa buradan yeni kanatlara mı geçiyoruz arkadaşlar? Şu köşede bir şey var. Burada ünlem var.
Hedef.
Hoppa.
Ba.
Arkadaşlar.
Bak.
Arkadaşlar bu oyunun amacı yeni ejderhalara geçmek arkadaşlar, oyunun amacı.
Hedeflere vurma. Bak gel buradaki hedeflere vur kardeş.
Aa bu ne? Ben yeni şey mi açtım, bu ne?
Ba.
Aa canavarım öldü.
Neredesin? Canavar ölmedim bak. Buradaki sana ateş ediyor.
Canavar benim şeyim öldü. Niye öldü bu?
Sen indin mi?
Hayır, kendiliğinden öldü.
Oğlum gelsene buraya bak. Bu sana ateş ediyor.
Kendiliğinden niye öldü bu?
Bu şeyler sana ateş ediyor çünkü abi.
Bunun canı nasıl dolduruyoruz? Neyse koş. Bugün hıçkıdıkla birlikte. Woo! Hıçkıdık. Hıçkıdıkla birlikte ejderha nasıl eğitilir oynuyoruz. Duvarların arasından geçişi kes.
Bunlar sana ateş ediyor. Evet bak bunlar sana ateş ediyor. Görüyorsun değil mi?
Bunlar bana. Aa bu bana vuruyor.
Bunları öldürmen lazım. Ah bana da vurdular. Hayır.
Arkadaşlar dodge atıyorum.
Ya ben canlandırıyorum. Ah canım.
Öldürdüm. Kaç.
Oğlum yine. Bas. Bas.
Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Bekle ben yemek alacağım.
Ve kaçma zamanı. Arkadaşlar öldürüyorum birkaç tane. Gördüğünüz üzere. Tek yedi. Bu kadar basit miydi? Arkadaşlar şöyle. Al bakalım. Yes. Arkadaşlar. Aa kardeşim bunları öldürdükçe canımız doluyor.
Evet.
Hayır. Arkadaşlar oynamacı dediğim gibi yeni şeylere geçmek. Ejderhalara. Ve biz geçeceğiz. Gaddar Gonçigıl'a gidiyorum.
Yavaş yavaş.
Bir sonraki ejderha.
Geldim hemen geldim.
Birinci adadaki şeyi öldürürsek diğer ejderhaya geçiyoruz galiba. Aa, buradaki adalara giderek yapıyoruz. Ben buradaki adalara gidiyorum. Bak. Pişt. Kuzenim, ay kardeşim. Bak buradaki yerlere giderek. Kardeşim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir sıkıntı olmuştu. Geldim arkadaşlar, şöyle videoyu başlattım, yani bir aksaklık olmuştu. Bu arada böyle bir şeye geldim arkadaşlar. Görevler. Aa, bununla ne kadar hızlı gitmeye mi çalışıyoruz? Arkadaşlar çıkamadım. Allah senin. Arkadaşlar bunu sürmek ne kadar zor ya. Aa, bu ne böyle? Arkadaşlar bu ne, kocaman bir boss. Tek attım. Arkadaşlar canım yükseldi.
Abicim neredesin?
Görevdeyim. Al bunu bakayım. Bunu da yendik. Savaş topu. Savaş. Aa, şimdi buraya gideceğim galiba. Nereye? Şöyle arkadaşlar. Aslında buraları geçmek kolay. Geçtim ya. Niye geçmedi diye saydı beni.
Ben sürekli balık tutuyorum.
Ben de birazdan balık tutacağım. Oo, arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutuyorsunuz. Ah. Şöyle gördüğünüz üzere süresi de varmış bunun. Ee, şöyle. Oo. Gördüğünüz üzere havada uçuşuyorum arkadaşlar. Ya niye saymadı ya? Oo. Ah. Arkadaşlar aranızda avatar izleyen varsa kanala abone olsun. Ya niye saymadı? Neyse ben buradan çıkayım ya. Şöyle.
Kafese bedava korkunç. Yeni hedef varmış arkadaşlar. Yeni yerimiz daha belli değil. Aa, o ne? O benim kardeşim mi?
Yok, ben baştayım.
Ha. Bunlar ne? Aa, ateş güçlendirmesi burada. Dur hemen ineyim şundan. Yanlışlıkla bastım ya. Hemen buna gitmem lazım. Şu seviyeli. Hepsini sonlandırırız bu canavarın yönetimi. Ne oldu? Ne demek istiyorsun? Neyse arkadaşlar, ben şöyle hemen bineyim. Nereye gitmem gerekiyor arkadaşlar? Yine korkunç, korkunç. Nerede bu Gorçıl denen şey?
Arkadaşlar ben baştayım şu an.
Oo. Kardeşim baştaymış. Al işte yeni yemek yiyemedik.
Dur ben Hıçkırıkla konuşacağım.
Şunu doyurayım bari. Doydun mu? Balıkçılık seviyesinin ikisine ulaşmam lazım. Watch out.
Abi ben ne, yap ne yapacağımızı buldum.
Ne oldu kardeşim? Ne yapacağız?
Başka ebelere uçup hedefleri yok edeceksin. Hedefleri yok edip de şey yapacaksın. Dinozorları serbest bırakacaksın.
Nerede ki hedefler?
Sana gösteriyor haritadan bak. Hiç. Ha, alev kullanıyor.
Aa, dükkana gitmemi istiyor. Acımasız Gronki'yi kurtarmamı istiyor.
Ben,
Aa arkadaşlar.
ben kurtarmaya başladım abi.
Nasıl kurtaracağım ki onu?
Ben de daha yeni fark ediyorum.
Bunu böyle mi yapacağız?
Acımasız Gronk. Hop. Ben tüm şeyleri yok ediyorum.
E hani açacaktık seni?
Böyle ok işaretlerini.
Aa hadi açtım.
Ok işaretlerini.
Açıldı mı? Yes! Gaddar Gonçla. Aa artık ona binebiliyorum galiba.
Hı hı. Kitaptan bas. Bin.
Aa arkadaşlar.
Bakayım sen neredesin?
Bu ne? Bu ateş püskürüyor. Ejder sürücü seviyesi beş. Ejder sürücüsü seviye beşe mi ulaşayım?
Sen onu nereden buldun abi?
Kitap e, şey zaten ok işaretini takip et görürsün. Ejder sürücüsü seviye beş ne demek? Ne demek istiyor burada?
Yani sen sürücü olarak beşinci seviyeye ulaşmışsın.
Hayır, beşe ulaş diyor.
Yani ejder seviyecisi beşe ulaştı.
Nasıl ulaşacağım?
Sürerek.
Ne?
Sür.
Nasıl sürerek? Ha buradaki e, ok yayla e, şey halkalardan geçerek.
Evet. Yok lan, ne alaka?
Ha.
Dur.
Arkadaşlar şunları yok edeyim bari.
Ben de korkunç Grok'tayı serbest bırakacağım.
Ben bunu bıraktım. Aa! Arkadaşlar öldü. Hemen canlandırdım.
Yes, ben de yaptım. Ben yeni ejderhaya geçeceğim.
Ben geçtim bile.
Ben, ben de geçtim. Aa,
Ya ölme. Ben bunu acil doyurmam lazım ya.
bu ne lan böyle? <laughs> Şişko.
Acil seni.
Ben gidip başka adalardan şeyler bulacağım.
Abim. Ben ama ben acil yemek yemem lazım.
Ay bu çok tatlıymış lan.
Ya niye yemiyorsun?
Buldum.
Hmm. Arkadaşlar girdik. Hadi bakalım, tam ortasından tutturdum.
Ah.
Buranın devamı nerede arkadaşlar? Gizemli zıplama sırtı.
Oh, adamdaki ejderhaya bak.
Ejderha sürücüsü beşe nasıl ulaşacağım ben?
Kolay.
Nasıl nasıl? Kolay nasıl?
Çok kolay. İşte ejderhanı sür.
Kardeş
Öyle olur abi. Yok yeterim.
geri geldim arkadaşlar.
Oyunu anladım. Aa öldüm.
En yukarı. En yukarı çıkarak mı?
Dur. Benimki öldü.
En yukarı çıkarak mı süreyim?
Yok, istediğin yerde sür. Koş.
Hemen şu küçük yaratıkları öldürmem lazım. Korkunç korku rüyası. on beş tane gerekiyor ama ben on beş tane olmadan gideceğim.
Koş dört yüz metrede. Koş. Arkadaşlar neredeyse geldim sayılır.
Çıkar bakayım.
Aa, burada şu şeylerden var. Yaratıklardan var. <gasps> Oo, bunlar çok güçlü.
Oha bunlar çok güçlü lan.
Senin pot molerin molerini de yükselteyim şöyle.
Hop. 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 Hadi geber lan. Hoppa geberttim.
Ölme şunlara. Benim güzel yaratığım.
Ben sadece bir kere öldüm.
Tipsiz. Geber.
Of oğlum. Bunlar çok hızlı.
Ya ölsene ya. Bunlar çok güçlü.
Arkadaşlar bunlar çok fazla vuruyor.
Evet.
Ateşliler böyle. Ateş fırlatıyor.
Böyle siyah toplu değil mi?
Sen nereye gittin?
Siyah toplulara.
Böyle on iki yazıyor üstünde değil mi?
Yok, ben on beş levellik yere geldim.
Sen on iki levellik yere niye gelmedin? Orası çok zor.
Orası nerede?
Orası şeyde
Nerede on iki levellik?
böyle beş yüz kilometrelik.
Aa, ejderha sürücüsü beş gerekiyor. Ben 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 üç levelim.
Ben
Hemen gideyim.
hoppa. Ah yine öldü benimki.
Sen şu yedi şu bir yıldızlı gaddar gonçlu yerde misin?
Evet. Yok orayı geçtim. Orada oranın ileride, ilerisindeki vardı ya.
Ölümcül Naddar.
Galiba evet.
Naddar. Ben üç levelim ama oraya gidebilir miyim ki?
Ben bir level, iki level.
Hayır hayır. Ejderha sürücüsü üçüm ben.
Bir saniye ben
Ben şu e, ejderha sürücüsü bir gereken yere gidiyorum.
bakayım abi ben neredeyim?
Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Video çok uzun sürdü. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.